Dostlar, dostlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Göppingen'deyim. Beraber Göppingen şehrinin çarşısını gezeceğiz. Bugün burada bit pazarı var. Günlerden pazar günü. Bit pazarını da gezeceğiz. Gezmeye başlayalım. Şöyle geniş açıdan bulunduğum yeri size göstereyim. Burası çarşı. Karşısı kapalı yol. Aynı zamanda burada şansıma panayır varmış. Panayırı da gezeceğiz. Havamız güzel ama soğuk. Çarşıyı gezdikten sonra bit pazarına gideceğim. Biraz da bit pazarında gezeceğiz. Bakalım burada bizi ne bekliyor. Aniden oldu, aniden geldim. Böyle fazla da bir araştırma yapamadım. Ondan dolayı bu panayır da bence iyi oldu. Biraz sürpriz oldu. Şöyle bir gezelim. Karşıda silahlarla hedef atıyorlar. Tekerleği görüyorsunuz. Burası da patates satıyor. Şöyle girelim. Aynı burada topla hedef atıyorsunuz. Burası birçok yerde gösterdim Alman şekerlemeleri. Fındık, fıstık, farklı çeşitlere üstüne şekerleme yapıyorlar. Çocuk karuseli. Almanlar normal fazla mısırı bilmez. Burada mısır bile satılıyor. Almanya'da mısırı fazla bilmezler ama ablamız müsaade etti, mısırları çekebilirsin dedi. Burada da mısır satılıyor. Böyle bir mısır dört euro. Dankeschön. Hava soğuk olmasına rağmen bayağı da bir kalabalık burası.
Meyveler var, etrafında çikolata kaplama. Tabii ki dondurmacı var. Bunlar da sosis satıyor. Şimdi fazla yanaşamıyorum. İnsanları rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hani Almanya'da gerçekten biraz bir sorun oluyor. Burası crepes satıyor. Nutella'lardan görüyoruz. Çocuk karuseli. Burası da labirente benziyor. Camlı labirent. Çocukken girerdim böyle yerlere ama bilmiyorum yani. Şu vaktim olur mu? Şu anda tam altındayım. Kişi başı buraya binmesi beş euro. Şuradan biniyorsunuz. Bugün pazar olmasına rağmen dükkanlar açık. İlkbahar bayramıymış burada bugün. Tam böyle ilkbahar olmasa bile hava güneşli. Gördüğünüz gibi herkes dışarıda. Kafeleri fazla çekemiyorum. Kafelerin içi gerçekten kalabalık dolu. Şu da güzel ya. Buraya böyle bir su oyunu yapmışlar. Su tekerleğe çeviriyor. Şimdi panayır alanından biraz bir çıkalım artık. Bakalım ileride tane var. Çarşı galiba ileriden devam ediyor ama bir oraya kadar gideceğim bakalım.
Güneş çok kötü ya. Aşağıdan doğru vuruyor. Kış güneşi böyle video çekmek için hiç de iyi olmuyor. Aşırı ışık oluyor. Görüntüyü bozuyor. Elektrikli arabalar burada şarj oluyor. Cupra'mış bunlar. Jack and Jones Türkiye'de de var galiba ya. Nerenin markası bilmiyorum ama şimdi yanından geçtik. Güneşten sağ tarafa geçeceğim. Burası da sinema. Şuradan devam edelim. Fazla da büyük bir çarşısı yok. Ama Göppingen için yeterli. Yanlış hatırlamıyorsam buranın seksen bin falan nüfusu olması lazım. Birçok defa söyledim ya, alışveriş merkezleri hep şehrin dışına yapıldı. Böyle süpermarket falan buralarda fazla göremezsiniz. A V M'den alışveriş imkanlarından konuşmuşken önüme bu A V M geldi. A V M bile varmış. Buranın içinde Aldi süpermarketi de var. Bayağı da büyük bir A V M'ymiş ha. Arka tarafına geçtim şimdi. Önden küçük gözükmüştü. Yani bayağı büyük bir yer. Biraz bir ara caddelere girdim. Ara caddelerde böyle güzel evler karşıma çıktı. Böyle sanki park gibi yeşillerin içinde. Burayı da göstereyim istedim. Kuşlar ötmeye de başladı. Çok güzel bir parka denk geldim. Ağaçlar tam yeşillenmese de çimler, çiçekler yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Hemen solumda büyük bir kilise var. Buraya böyle bir demirden bir figür yapmışlar. Kesin bir manası vardır. Böyle güzel, şirin, çocuklarla vakit geçirebileceğiniz bir yeşil alan. Yukarıdakiler karga galiba. Karga sesi değil mi? Çok güzel bir park ama hava bayağı oturmak için serin, soğuk, çok sert bir rüzgar esiyor. Bundan dolayı burada mola yapamayacağım. Karşıda şah oynuyorlar.
Kısaca bir kilisenin avlusunda olan mezarlığı gezeyim dedim. Gördüğünüz mezarlıkların hepsi on yedinci on sekizinci yüzyıla ait. Bayağı da eski mezarlar var bunda. Mesela şu bin sekiz yüz kırkta doğmuş, bin sekiz yüz doksanda vefat etmiş. Şunlar daha eski. Yani üstü okunmuyor şu anda. Gördüğünüz gibi park gibi bir mezarlık. Böyle filmlerde, korku filmlerinde olur ya, aynı biraz böyle oraya benziyor. Öyle fazla da bir dolu bir mezarlık değil. on yedinci on sekizinci yüzyıldan gördüm. Demek ki sonralara buralara bir tane gömü yapmamışlar. Mesela buradaki gördüğünüz mezar taşı on altıncı yüzyıldan. Şimdiye kadar gördüğüm en eski mezar burası. Acayip ya. Parkın ortasında, çimin ortasında burada bir mezar var. Karşıda bir mezar var. Başka da mezar gözükmüyor burada. Gerçekten çok acayip bir yermiş. Evet, vandallar her yerde var. Gördüğünüz gibi mezarlığa saygı. Bu kütüphanelerden her yerde görüyorum ya. Almanya'da bütün şehirlerde var. Böyle halka açık. Buraya alıyorsunuz. Okuduğunuz zaman isterseniz buraya koyuyorsunuz. Veya fazla bir kitabınız varsa evde buraya koyup halka açık. Böyle buradan alıp okuyabiliyorsunuz. Burada böyle oturmak için farklı bir yöntem yapmışlar. Böyle demirden oturma sandalyeleri yapmışlar. Şöyle göstereyim. Şöyle burası da güzel bir park. Aşağı doğru su akıyor. Aşağıda fiskiye de var.
Ara caddelerden gezerken böyle gerçekten çok güzel, bakımlı bir meydana geldim. Şurası eski bir yarı ahşap bina. Tarihi olduğu belli. Burada da böyle güzel bir havuz var. İçinde küçük küçük balıklar var. Ee, Almanca biz bunlara goldfish diyorduk ama Türkçe'de de aynı mı? Yani manası altın balığı. Karşıda kafeterya var. Oturma yerleri var. Aynı son gösterdiğim parkta gibi demirden böyle oturma imkanları sunmuşlar. Burada da yine tarihi bir binaya benziyor. Tarihini göremedim ama çok güzel böyle renove edilmiş. Şurada okuduğuma göre burası da mahkeme binasıymış. Meydanın solunda bir kilise var. Evet, böyle çiçeklerle donatılmış, süslenmiş bir yer. Bayılıyorum bu sessizliğe ya. Her yer sessiz. Cadde de güzel. Ne ağacıysa bunlar böyle beyaz beyaz çiçekleri açmış. Ben şimdi aşağı yukarı üç saat şuradan doğru gideyim. Çarşıyı gezdim. Ee, şimdi yavaş yavaş geri gidiyorum. Bit pazarına gideceğim. Ta bit pazarı tam olarak nerede onu da navigasyona vermedim. Lakin bir önce bir arabaya gideyim. Ondan sonra oradan da bit pazarına gideceğim. Yine yolumun üstünde güzel bir meydan. Pazar yerine ulaştım galiba. Karşıda levhalar var, bit pazarı diye. Yani burada lambayı beklemem gerekecek. Şimdi bizim yeşil yandı. Karşıya geçelim. Levhalar burada. Evet, burası bit pazarı alanı. Bayağı bir büyük galiba ya. Nereye kadar gidiyor tam bilmiyorum ama büyüke benziyor. Şimdi bir inelim aşağı. Şöyle bir kısa turlayalım. Bayağı da bir kalabalık ya bit pazarı gerçekten. İsmi bit pazarı ama çok böyle yeni satan var. Yeni ürünler.
Mesela burada yeni satan var. Halı bir metre bir seksen yirmi euro diyor. Şurada banyo seti var. Böyle Versace modelli on euro. Arkadaş arabayı komple halıyla doldurmuş. Türkiye'den geliyor bunlar galiba ya. Aynen. Yorgan diyor. Lüks silikon yorgan otuz euroymuş. Bunlar bir euro. Böyle makas, cımbız lazım olana. Neyse gezmeye devam edelim. Yine yeni. Ne varmış burada? Valla drone bile satılıyor burada ya. Oyuncak drone galiba. Sind Sie Türkisch, Deutsch? Türk müsünüz? Ha?
Deutsch.
Oyuncak drone galiba bu değil mi? Ne kadar bu drone?
otuz beş euro.
otuz beş. Şuna masaj galiba. Smartwatch. Bunlar ne kadar?
otuz beş, otuz.
Hmm, tamam. Güzelmiş ama. Geç mi kaldım ne? Yavaş yavaş toplamaya başlıyorlar. Evet aynen buradaki arkadaş topluyor. Biraz geç kaldım galiba. Neyse yine de şöyle bir turlayalım. Mesela bir parça iki euro diyor. Böyle model autolar falan var. Bu taraflar biraz daha kalabalık. Böyle elli kuruş. Bunda C D'ler satılıyor. Aslında bunlar ta tutuluyor mu ya? Bunu satın alan var mı? Ablamız hepsini yere atmış. Evet, burası bir fabrika mı ne? Fabrikanın park yerine yapmışlar. Burada bitiyor. O elektrikli motorlar var. Ama esnafların yüzü hiç gülmüyor. Bir kere görüştüm de öyle fazla da bir iş yapamamışlar. Sadece kuru kalabalık diyorlar. Bisiklet bile var burada. Maalesef buraya sabah gelmek gerekiyormuş. Aslında ilk buraya gelseydim belki biraz daha bir işlek ve kalabalık olurdu. Şimdi kamerayı tutmaya korkuyorum tezgahlara. Çok fena tepki veren var. Yani çekilmesini istemiyorlar. Ondan dolayı böyle ortadan doğru gezeyim dedim. İnsanların yüzünü çekmesi zaten problemli. Şöyle bir tezgah olsun göstereyim.
Bu arkadaşımız da her şeyi kartona koymuş. Böyle kartondan seçip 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 alıyorsunuz. Galiba sonra fiyatını soruyorsun ama bir iki euro falandır galiba bunlar.